Herkese merhaba dostlar. İDDAA Oran Analiz TV YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler. Evet, yine bir WhatsApp Star Misli grubundayım arkadaşlar. Neler yaptım? Evet, başlayalım. ST Gallen Young Boys 3.5. Luzern Sion ilk yarı 1.5. Toplam 4.22 orandan kazandırmıştır. Ve yine Gallen Young Boys 3.5, Sion 3.5 ikili kombin 4.53 orandan. Hem ilk yarısından hem 3.5 üstünden alındı arkadaşlar. Evet. Evet, ilk yarı 1.5 üstü ikili kombin Sion Gallen toplam 4.18 İlk yarı kuponu bu arkadaşlar. Evet, bu geliyor diye attım. Gallen Young Boys ikinci yarı attı arkadaşlar. Geldi yani kupon. Kuponu göstereceğim. Evet, 10 oranlı bir kuponum var. İlk yarı 2.5 üstlü. Sion ilk yarı 2.5 üst. ST Gallen Young Boys 3.5 üst toplam. 10 küsür orandan. Evet. Sion 1.5, Gallen 3.5. 4.22. Sion Gallen'de biraz sıkıntı gördüm ama ilk yarıdan attılar arkadaşlar. Sıkıntı gördüğüm için 3.5 üst olarak verdim. Ama ilk yarıdan tabii ki yine goller geldi. Futbol bu. Her şey var. Ve toplam 3.5 üstü ikili kombin Sion ST Gallen arkadaşlar. Toplam 4.53 orandan kazandırmıştır. Evet, iyi ilerliyoruz. Full çektik yine her zamanki gibi arkadaşlar. Full artı full. Full artı full. Oranlar bende yüksek arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ben ilk yarıdan kazandırıyorum ve maç boyu 3.5 üstlere kadar kuponlar veriyorum. Yani bende oranlar yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gruba katılmak isterseniz numaramı söyleyeyim. 0531 941 40 59. WhatsApp'tan bana yazın. Ben size geri dönüş sağlarım arkadaşlar. Sistemler var. Yine sistemleri almak için yine benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. İlk yarı 1.5 üst oran analiz paketi artı 3.5 üst oran analiz paketim var ki çok ciddi getirisi var. Bakın oranları görüyorsunuz. Oran analiz paketini de almak isterseniz WhatsApp'tan benimle irtibata geçebilirsiniz. Sistem %95 işliyor arkadaşlar. Öyle bende yalandan sistem olmaz. Aylardır takibimde olan bir sistem bu benim.
Sadece 2-3 yere, 4 yere bakarak maçı buluyorsunuz arkadaşlar. 2-3 yere bakarak normalde maçları buluyorsunuz arkadaşlar. Sistem çok basit. Yeter ki benim anlattığım gibi göstersin yani arkadaşlar. Benim anlattığım gibi gösterdiği zaman kaçmaz. Bakın 4.18 orandan ilk yarı 1.5 üst ve goller de dakika 7-8'de geldi yani arkadaşlar. 7. dakikada, 9. dakikada geldi yani. Goller hemen 2 dakikada işlem tamam. Yani bulduğunuz zaman kaçmıyor yani. Geliyor yani arkadaşlar. Korkmadan bahisinizi alabiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde dostlar. Dediğim gibi gruba katılmak isterseniz ben aylık çalışıyorum. Burası VIP grup, aylık ücretli arkadaşlar. Kampanya hala devam ediyor. Detaylı bilgi almak için benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Bu arada Telegram VIP'te kampanya yaptım. Yine onun içinde konuşuruz arkadaşlar. Telegram VIP orada sadece kasa katlama oluyor. 2 küsür oran, 3 küsür oran veriyorum. Yani bütçesi olmayan dostlar için Telegram VIP'i öneririm arkadaşlar. Sermayesi olan dostlar için de VIP WhatsApp Star Misli grubunu öneriyorum. Çünkü burada misli oynanıyor arkadaşlar ve oranlar ciddi. Oranlar yüksek arkadaşlar. Aylık 3500 TL VIP grup burası. VIP WhatsApp Star Misli grubu burası aylık 3500 TL arkadaşlar. Yine ufak indirimler yapıyorum gelmek isteyen dostlar için. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Şansınız açık olsun.